Kadınlar, sizi gerçekten seven erkekleri sevin. Sizi yürekten sahiplenen, sizi koruyan, sizin için her türlü tehlikeyi göze alabilecek, sizi gerçekten çok sevebilecek, kendinden bile çok sevebilecek erkekleri sevin. Ama nedense sizler hep kaçanı kovalıyorsunuz. Kötü olanı seviyorsunuz, gaddar olanı, acımasız olanı, cimri olanı seviyorsunuz. Neden? Böyle olmak onların hoşuna gidiyor ve siz bunları böyle yapıyorsunuz. Kurban modeline kendinizi sokmayın. Çünkü bir erkeği çok severseniz o erkek sizin celladınız olur. O erkek sizi kurban modeline sokar. O yüzden bırakın erkekler sizi sevsin. Bırakın onlar sizin için mücadele etsin. Ve gerçek aşk kötü günde bellidir. Kötü gününüzde bir erkek yanınızdaysa ve sizi aramaktan usanmıyorsa, yanınızda olmaktan bıkmıyorsa işte bu gerçek sevgidir.